Cihat Süvarioğlu. Karizmatik oyuncu 23 Eylül 1990 yılında Konya'da doğdu. 1.76 boyundaki oyuncunun kilosu ise 75. Terazi burcu olan oyuncunun saç rengi kahverengidir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür A.Ş. Gösteri Sanatları Merkezi'nde eğitim almıştır. 2013 senesinde ise Marmara Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun olmuştur. Üniversite döneminde iken okulun tiyatro kulübüne girmiştir. En son 2019 senesinde Bahçeşehir Üniversitesi İleri Oyunculuk Yüksek Lisans eğitimini tamamlamıştır. Sinema ve dizi oyunculuğu öncesinde birçok tiyatro oyununda sahne almıştır. Tiyatro Artı, Seyyar Sahne, Ekip Tiyatrosu'nda Öğüt ve Avrupa gibi bilinen tiyatro oyunlarında oynamıştır. Ayrıca Yandey ve Enpara gibi kurumsal şirketlerin reklam çalışmalarında bulunmuştur. İlk oyunculuk deneyimini 2014 senesinde rol aldığı Diğer Yarım isimli dizi ile gerçekleştirmiştir. Dizide İsmet karakterine hayat vermiştir. Oyuncu daha sonra Gupse Özay'ın yapımını ve senaristliğini üstlendiği Görümce adlı sinema filminde güvenlik görevlisini canlandırmıştır. Günümüzde TRT1 ekranlarında yayınlanan Gönül Dağı adlı dizide rol almakta ve Ramazan karakterini canlandırmaktadır.